Sanatın cesur ve öncü isimlerinden biri, Türkiye'nin ilk kadın opera sanatçısı olarak sahneye adım atan, sanatıyla sınırları aşan ve cesaretiyle bir devrin simgesi haline gelen Semiha Berksoy'u tanımaya hazır mısınız? O, sadece sesiyle değil, aynı zamanda ressam kimliğiyle de sanat dünyasında iz bırakan bir isimdi. Gelin, bu olağanüstü kadının ilham veren hikayesine birlikte göz atalım. Nazım Hikmet'in Türk kadınının sesinin pırlantası ifadesini kullandığı ilk Türk kadın opera sanatçısı Semiha Berksoy, ressam Fatma Saime Hanım ve şair Ziya Cenap Berksoy'un çocuğu olarak bin dokuz yüz onda Çengelköy'de dünyaya geldi. Henüz sekiz yaşındayken annesini dönemin salgın hastalığı İspanyol nezlesinden, daha sonra yanına taşındığı amcasını veremden kaybeden Berksoy, ilk eğitimini ve ortaokulu bin dokuz yüz on yedide Kadıköy İlkokulu'nda aldı. Çocuk yaşta yaşadığı bu travmalar sonucu Berksoy, hayatı farklı anlayan ve yorumlayabilen bir insana dönüştü. Derslerinde resim ve kompozisyon gibi branşlarda üstün başarı gösterdi ve yazdığı hikayelerde tiyatro metinleri tadında dramatik unsurlara yer verdi. Sanatçı, ikinci sınıfa giderken ilk hikayesini resimleyerek kağıda ve sıralara yazdı. Ve bu dönemde Davudi sesiyle ilgi çekti, çeşitli şiirler ve operalar seslendirdi. Ortaokulu birincilikle bitiren ve güzel sanatlar ile ses alanındaki yeteneğini anne ve babasından alan Berksoy, daha sonra yakınında bir konservatuvar açılacağını duyması üzerine İstanbul Kız Lisesi'nde öğrenime başladı. Kadıköy'de sahne sanatıyla da tanışan Berksoy, Kuş Dili sineması ve tiyatrosu olarak bilinen sanat merkezinde dönemin en güzel geleneksel tiyatrolarını izleme fırsatı yakaladı ve tiyatroya ilgi duydu. Semiha Berksoy, bin dokuz yüz yirmi sekizde Darül Elhan'da, Osmanlı Devleti'nin ilk resmi müzik okulu, görev yapan, Türkiye'de Batı müziğinin ilk kadın temsilcilerinden ve dönemin ses uzmanlarından Nimet Vahit Hanım'ın yanına giderek onun şan öğrencisi oldu. Babası bu durum karşısında her iki okula birden gitmesini istemeyince usta sanatçı ona yazdığı bir mektubunda "Benim ruhumu sürükleyen, bende alev haline gelen bir şey var, o da sanat aşkıdır" ifadelerini kullanmıştı. İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda Nimet Vahit Hanım'ın şan sınıfına giren Berksoy, ilk şan konserini de burada aldığı eğitimin sonrasında verdi.
William Shakespeare'in Hırçın Kız yapıtındaki Kate rolüyle Muhsin Ertuğrul tarafından açılan Darülbedayi Tiyatro Okulu'nun sınavını kazanarak burada da öğrenim gördü. Profesyonel sanat hayatına ise bin dokuz yüz otuz birde Muhsin Ertuğrul'un çektiği ilk sesli Türk filmi olan İstanbul Sokakları'nda başrolde yer alarak başladı. Bu filmden sonra Semiha Berksoy bin dokuz yüz otuz ikide Darülbedai'de İstanbul Şehir Tiyatrosu çalışmaya başladı ve çeşitli oyunlarda rol aldı. Aynı zamanda usta sanatçı, Darülbedai'de sahnelenen Türk operetlerinin primadonnası, operada baş kadın rolünü oynayan sanatçı oldu. Berksoy, tiyatro öğrenciliği sırasında Nazım Hikmet Ran ile Kafatası piyesinin sahnelenmesi için yapılan çalışmalarda tanışarak, Ran'ın yazdığı Bu Bir Rüyadır operetinde Fatma rolünü, Cemal Reşit ve Ekrem Reşit Rey'in operetinde Marlene rolünü oynadı. Bu dönemden sonra Berksoy, Ran ile birlikte uzun yıllar mektuplaşmış ve bu mektuplar daha sonra Nazım Hikmet ve Toska'sı Semiha Berksoy adıyla kitaplaştırılmıştır. on dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte Ahmet Adnan Saygun'un bestelediği ilk Türk opera temsili olan Özsoy adlı eserde Ayşim rolüyle de dikkatleri üzerine çekti ve Atatürk'ün de beğenisini kazandı. Sanatçı, ressam Fikret Mualla ile de bin dokuz yüz otuzlarda tanıştı ve Mualla'nın İkinci Dünya Savaşı öncesi Fransa'ya gitmesiyle dostlukları mektuplara taşındı. Semiha Berksoy, daha sonra birbirlerine yazdıkları mektupları, yolladıkları resim ve desenleri yayına hazırlayarak vefatından önce kızı Zeliha Berksoy'a bıraktı ve bu miras İki Aykırının Mektupları adıyla okurlarla buluştu. Daha sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'nın açtığı sınavı kazanarak devlet bursuyla Almanya'daki Berlin Devlet Yüksek Müzik Akademisi Opera bölümünü bin dokuz yüz otuz dokuzda birincilikle bitirdi. Aynı yıl Richard Strauss'un yetmiş beşinci Doğum Yılı Festivali'ndeki Ariadne auf Naxos operasında Ariadne başrolünü oynayan sanatçı, bu temsille Avrupa'da opera sahnesine çıkan ilk Türk sopranosu unvanını aldı. Usta sanatçı, Türkiye'ye bin dokuz yüz kırkta döndü ve ilk konserini Cemal Reşit Rey ile verdi. Richard Wagner operalarında sahne alan Berksoy, bin dokuz yüz kırk birde Ankara'da Karl Ebert yönetimindeki Tosca ve Madame Butterfly operalarında da oynadı. Sanatçının Tosca'daki performansı profesyonel anlamda ilk opera gösterisiydi. Bu ilkler yanında sanatçı Lüküs Hayat ve Deli Dolu operetlerinde de yer aldı. Ankara Devlet Operası'nın kurulmasında Karl Ebert ile birlikte görev alan Berksoy, bin dokuz yüz ellide açılan Devlet Operası'na solist olarak atandı.
Sanatçı bin dokuz yüz elli bir opera sezonunda temsil edilen Tifland Çukurova Operası'nda başrol Marta'yı oynadı ve ses uzmanı A. Lombardi başta olmak üzere diğer uzmanlar tarafından devlet operası kadrosunda birinci sınıf dramatik soprano olarak belirlendi. bin dokuz yüz elli ikide sanatçıya Carl Ebert tarafından Beethoven'in Fidelio Operası'nda dramatik soprano Leonore başrolü verildi. bin dokuz yüz yetmiş ikide emekli oldu. Semiha Berksoy, opera rejisörü Feridun Altuna yönetiminde bin dokuz yüz altmış birde Hänsel und Gretel operasının prömiyerinde Hexe başrolünü temsil etti ve bin dokuz yüz altmış üçteki Kültür Bakanlığı otuzuncu Sanat Yılı jübilesinin galasında Verdi'nin ikinci Trovatore operasında ünlü Azucena rolünü canlandırdı. Kadıköy Süreyya operasında da Emir, Çardaş Fürstin, Maskot, Leblebici Hor Hor A operetlerinde primadonna olarak sahneye çıkan sanatçı, bin dokuz yüz doksan dokuzda New York City Lincoln Center'de Robert Wilson'un yönetimindeki Umberto Eco'nun eseri The Days Before Death, Destruction and Detroit T I T, Tristan ve Isolde operasından Isolde'nin Aşk Ölümü aryasını seslendirdi. Berksoy, bin dokuz yüz altmış altıda çıkan Personel Kanunu ile tekrar baş sanatçı olup, bin dokuz yüz yetmiş ikide kendi arzusuyla emekli oldu. Usta sanatçı aynı zamanda devlet tiyatrosundaki dramatik oyunlarda birçok defa rol aldı. Resim ve gerçeküstü öykü alanında eserler verdi. İlk resim derslerini annesinden alan usta sanatçı, bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaptığı resimlerle beraber gittiği Güzel Sanatlar Akademisi Namık İsmail Atölyesi'ne çalışmalarının beğenilmesinden dolayı burslu olarak başladı. Hayatı boyunca resim yapmayı yemek yemek kadar önemli gören sanatçı, avantgard tarzdaki modern çalışmalara imza attı. Refik Epikman ile İsmail Hakkı Toygar Seramik Atölyesi'nde heykel çalışmaları yapan ve resim ve gerçeküstü öykü alanında da eserler veren Berksoy'un resimleri aynı zamanda aralarında Berlin, Paris, İstanbul ve New York'un da olduğu birçok şehirde sergilendi. Berksoy, bin dokuz yüz seksen dörtte T B M M tarafından kamu sektöründe görev alan ilk kadın opera sanatçısı olarak Atatürk Opera Ödülü'nün yanı sıra bin dokuz yüz altmış birde Dil Tarih Fakültesi'nde resim ödülü aldı. İlber Ortaylı'nın, küçüklüğünden beri bir drama yaşayan bir kavmin çileli aydın kuşağına mensup ve o kuşağın en yaratıcı portrelerinin başında gelir. Bunu bizde de anlayanlar var, başkaları da çoktandır anlıyorlar, diye nitelediği Semiha Berksoy, kalp rahatsızlığı sebebiyle tedavi gördüğü hastanede on beş Ağustos iki bin dörtte doksan dört yaşındayken vefat etti. Sanatçı, Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenin ardından Çengelköy'de toprağa verildi.
Semiha Berksoy, yalnızca sahnede değil, hayatın her alanında sanatıyla var oldu. Onun cesareti, yeteneği ve sanata olan tutkusu bugün bile ilham vermeye devam ediyor. Türkiye'nin sanat yolculuğunda önemli bir mihenk taşı olan bu büyük sanatçıyı saygıyla anıyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Semiha Berksoy ve diğer ilham veren kadınların hikayelerini daha fazla kişiye ulaştırmak için yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.